Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir oyun yapma uygulamasını göstereceğim size arkadaşlar. Oyun yapacağız. Tabii oyunu yayınlamayacağım veya yayınlayabilirim de. Öncelikle arkadaşlar oyun yapmak için şunu çıkartayım size göstermek için. Şöyle bir vatandaşa sahip olmanız lazım. Şunu. Ondan sonra arkadaşlar hemen giriyoruz. Siz de aşağıda süper bir like atıp abone olmayı, bildirimleri zil tuşu açmayı unutmayınız. Sonra böyle bir yere atıyor bizi. Burada oyna, oluştur profil diyor. Profil, Roblox profili gibi düşünün. Karakterimi yaptım ben. Oluştur der iken de yaptığımız oyunları gösteriyor ve oynandığı, beğenildiği. Öncelikle arkadaşlar Büyük Krallar Savaşı oyununu yapmıştım ben ilk. 19 kişi oynamış, bir kişi beğenmiş. Sonra askeri operasyon yaptım. Yani oyunu yaptım kendim. Sonra korsan savaşları, korsanların savaşı, dövüşmeli futbol falan. Öncelikle size bunları göstereceğim ama Büyük Krallar Savaşı'nda benim telefonum az bir şey kastığı için onu göstermeyeceğim. Şöyle size şey göstereyim. Toplamda 113 kişi vs 113 kişi var. Yani bayağı fazla kişi var. Büyük bir savaş simülatörü. Kendim yaptım. Sen bir çık. Heh. Oluştur dedim. Buradan önce hangisini göstersem, mesela korsan savaşları oyna dedim. Önce bunu bir göstereyim. Az bir şey oyna amaçlı. Yaptığımız açıklama arkadaşlar oyun korsanlar hakkında diye diye gidiyor. Mesela benim yaptığımda. Tabii ben buradan hangisini seçsem diye düşünür iken bunu seçmeye karar verdim. İyi mi yaptım bilmiyorum. Şunu seçeyim. Burada arkadaşlar asla gemiyi seçmeyin çünkü gemiyi seçerseniz hareket edemezsiniz ki bu oyuna başka da giriyor. Ve şu an hayır, gemi patladı. Şunlar arkadaşlar korsanlar için cam barı. Arr. Tabii ben çok güçlü bir karakter aldığım için herkese çok, aha dövüşüyor. Yardım ettim dostum. Böyle böyle tuşlar var. Envanter var. Bir saniye.
Hadi 31 olması lazım. Şu an bir mermi var. Onu da aşağıdan görebiliyoruz. Düşman gemisini patlatabiliyorum. Çünkü ben bunu oyuncu yaptım. Size birazdan göstereceğim. Arkadaşlar, şu şişeler de can fulluyor. Arkadaşlar, buradan oyunu yeniden başlat ve oyunu kaydet diyebiliyoruz veya çıkabiliyoruz. Buradan sohbet edebiliyoruz. Çok güzel sohbet ettim. Buradan solaklar için sol ateş etme yeri var. Hemen buradan çıkalım. Arkadaşlar, buradan size bir oyun, iki oyun daha göstermek isterim. Arkadaşlar, bu arada Korsanların Savaşı, Korsanlar Savaşı'nın ikinci versiyonu gibi, yani orada alan daha büyük ve daha fazla düşmanlar var, gemiler var. Şimdi askeri operasyona giriyorum. Bu da tabii benim yaptığım bir oyun. Buradan kendi oyununuzu yapabiliyorsunuz ve başkalarının oyunlarını beğenip yorum yazıp oynayabiliyorsunuz. Biz bu karakteri seçiyoruz. Ben vs bu kadar manyak düşman. Oynat bakalım. Evet. Diyalog yapabiliyorsunuz. Hikayeli diyalog yapmama izin ver. Asker öncelikle iki giriş var. Asker... Arkadaşlar, klavyem bozuk benim. İki giriş var diyoruz. Tabii biz mesajlaşırken oyun donuyor. Mesajlaşmıyoruz da hikaye. İkinci giriş ise hangardan gidiyor diyor. Tamam kumandanım diyorum ben. Ben onları oyalayacağım diyor. Hadi oyala bakalım. Bir tane düşman var ve bizim canımız 2000. Tabii çok sesli olduğu için kulağımın zarı bitti. He. Bu arada arkadaşlar, tanklarda bir hata olduğu için tanklar ateş etmiyor. Tabii ben şu an ateş ediyorum. Ben hangara gidecektim değil mi? Burada oklarda iki giriş var. Birinci giriş bura operasyonumuzun. İkinci girişi ise ora. Tabii ben size kısa göstermedik için buraya giriyorum buradan. Benim kumandayı galiba geberttiler. Buradan dışarı kaçmak değil. Okla takip edeceğim. Şuradan kafanı göster, kafanı. Hı. Evet arkadaşlar. Orada 4 tane elektrik santralleri diyor. Şu değil. Bu. Zaten böyle ateş ettiğimiz zaman canını gösteriyor. Bitiremedik. Tabii adamlar şu an çıldırıyor bizim elektrik santralimizi yıkma kazanacaksın diye. Tabii bunları yıkınca kazanıyoruz. Ama oyunda şöyle bir çirkeflik var. Yeni fark ettim bence. Bence doğduğumuz yerden buraya ateş edebiliriz. Ama etmeyelim. Oyunun tadı kalsın. Veya bunları da öldürelim. Ben size hızlı göstermek için burayı öldürüyorum ve zafer dedi. Ben arkadaşlar hemen çıkıyorum. Çık. Çık ulan. İyi.
Oyunumuz da böyleydi. Buradan oluştur dedikten sonra siz aşağıdan süper bir like attıktan sonra bunu göstereyim. Böyle futbol, araba oyunları gibi gibi şeyler de yapabilirsiniz tabii ki de. Parkur da olur. Daha çok akla yani her şey gelebilir. Hayal gücünüze bağlı. Bir burada mavi takım var ve kırmızı takım var. Kendi karakterim alabiliyorum ama küçücük oluyor. Vazgeçtim. Kendi karakter. Oyna. Burada kalecimiz var. Kalecimiz Mahmut. Burada Ebu Bekir var. Neyse. Burada dövüşmeli futbol. Çünkü bunlar birbirini dövüyor. Ben de nasıl şey yapacağımı... Senin saçını başını yolarım. Anladın mı beni? Öldürdüm. Kilimi çalmış. Yok, çalmamış. Ronaldinho gidiyor. Böyle hızlanıp buradan böyle yetişemedim. O lan. Lan şuradan gol atacaktım ben. Topun üstüne çıktım. Anam. Nereye düştüm lan? Yardım edin. Kendi karakterlerimizi seçince aşırı küçük olduğumuz için böyle uçabiliyoruz. Tabii ben kendi karakterimi seçmeyeceğim çünkü neden olmasın. Bunu seçiyorum, Pikachu. Siz de aşağıdan süper bir like atıp abone olup ve bildirim zil tuşu açmayı unutmayınız ve kocaman adamım. Ankara Messi çalımladı. Hop. Çalımladım. Kaleye doğru gidiyorum. Lan o nasıl bir gidiş? Lan oğlum olmadı. Lan beni niye kovalıyorsunuz? Beni dövecekler. Arkadaşlar böyle bir taktik geliştirdim. Bu ne yapıyor lan? Neyse. Diğer oyuncularımıza çekmek için bunlar dövüşürken biz de buradan olmadı. Lan bunlar niye cücü? Cüce. Neyse bak olmuş. Rahmetli geberdi. Şuradan gol atmaya çabalarımla uğraşayım. Uğraşayım. Heh. Selam dostum. Ben gol atacağım. Ben gol atacağım. He. Ulan büyük kavga. Değil. Şah. Lan. Havalı gol atayım dedim. Olmadı. Ulan bizimki takımı dövüyorlar. Ben de gol atmaya çabalarımla uğraşıyorum. Onlar orada fısı fısı ediyor. Gol attım. Buradan da çık dedim. Çıkamadım. Şimdi ise arkadaşlar size oluştur dedim. Buradan oluştur deyip yeni oyun oluştur dememiz gerekiyor. Arkadaşlar.
Böyle dümdüz bir yer veriyor. Tabii bunun sonu var. Kare şeklinde. Öncelikle arkadaşlar hemen buradan çekişli şeye tıklayıp oradan tarz dememiz şart. Çünkü yeri belirliyor. Yani yeri bir zahmet yapalım. Tabii ben hangisini istiyorum? Hangisi olsa? Şeylerin arkadaşlar sesleri de var. Keşke futbol haritasını bundan yapsaydım. O ne lan? İllüzyon gibi, yok, vazgeçtim. Bu kaya. Ben bunu seçtim. Öncelikle arkadaşlar tepe gibi bir şey yapmamız için buradan zaman editörü dememiz şart zaten. Buradan değil. Zaman editörü. Buradan yüksek, yani yukarı giden yukarı işaretli ok böyle basılı tuttukça dağlar tepeler gibi yükseltiyor alanı. En fazla ne kadar yüksek olabiliyor? Bu kadar. Tabii haritaya göre değişir. Hemen iyice yükseltelim. Ve böyle de indirebiliyoruz. Dümdüz. Hemen şuna bir yok edelim. Böyle çürüyorlar. Çürük elma gibi. Disco, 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 disco. Neyse. Burada arkadaşlar ne eğik olsun ne dümdüz olsun. Yani eğik, eğimli olsun diye seçiyoruz. Diğer tuşta ben de bakmadım. Buradan arkadaşlar önce şunu temizleyelim. Temizle. Zaman editör. Buradan geriye alabiliyoruz. Vazgeçtim, çok geri aldık. Video değil. Evet bu. Olmuyor. Evet oldu arkadaşlar. Hemen buradan ben daha tepe istemiyorum. Böyle bir şehir gibi bir şey olsun. Böyle bir karakter yapabiliyoruz. Bu beleş karakter. Tabi bu beleş karakterler her zaman kötü olduğu için böyle bloklar koyabiliyoruz. Ve bu da oyunun bitiş amacını gösteriyor. Şöyle göstereyim size. Karakteri büyüttüm. Mesela ne olsa. Buradan üçüncü şahıs falan diyor. Yani şahısları gösteriyor. Farklı farklı. Sağ el olmadı.
Mesela benim tamamlamam için ben bu oyunun niye reklamını yapıyorum? Neyse. Benim tamamlamam için buna gitmem lazım. Ve zafer diyor. Düzenlemeye dön dedim arkadaşlar. Tamam, bu çok kolay oldu. Git. Heh. Sen de git. Heh. Bu da küp. Buradan arkadaşlar bir şey yazıp farklı farklı şeyler ekleyebiliyoruz tabii ki de. Ne eklesem? Ne konu? Ben bir silah eklemek isterim. Ya da yok. Tabii araba falan da çalışıyor. Devrilmiş araba ne ya? Bir saniye bir çıkabilir miyim? Heh. Hangi arabayı seçsem diyerek tabii ki de bunu seçiyorum. Hemen arabayı oyuna getirelim. Böyle bir şey çok karizma duruyor bence. Buraya da ben koyayım. Yok, ben değiştir. Buradan tamam. Buradan ne yazsam? Futbolcu. Ne alakası var ben de bilmiyorum. Futbol topu yok. Ne yapsam? Arkadaşlar şu. Bununla bunu mesela uygula diyoruz. Uygulandı. Tabii boylarını büyütmemiz şart. Araba kadar getireyim. Bunları şimdi düşman yapmak istiyoruz. Atıyorum. Yok şu. Önce oyuncu yapalım tabii. İzleyici olmasın. İzleyici değil bu. Bu düşman olsun. Farklı bir takım. İkisi de şu an birbirine düşman arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu vatandaş ile şu vatandaş. Arkandan ateş edecek beyefendi, dön. He, oldu. Ortada silah olsun. Ya da olmasın. Hayır, olmasın, sil.
Tabii böyle farklı farklı şeyler de yapabiliriz. Mesela bu da buna düşman olsun. Tabii bir de mesela ikisi şu diğer maviliğe düşman. Bunu da mor yapıyorum. Çünkü neden olmasın. Şimdi kim kime saldıracak bilmiyorum. Oyna dedim. Vazgeçtim. Ta şu köşesini bunu değiştirebiliyoruz diye hatırlıyorum. Değiştiremiyormuşuz. Diyaloglar da yapabiliyoruz. Atıyorum ben bir kısa bir diyalog yapayım. Evet arkadaşlar, hikaye eklettim. Şimdi oyna diyorum. Tabii takım değiştirebiliyoruz. Ben mavi takım olacağım, mor takım olacağım. Hangi takım olsam bunu alacağım. Evet. Çünkü neden olmasın? Tabii bu bizi delirdi. Topumuz düz ateş etmiyor. Biraz yamuk yumuk. Ben falso atıyor top. Neyse. Ben çok yakından ateş edebiliyor. Mesela şöyle bir uzaklaşayım. Mesela ben buradan tutturamam. Tutturamıyorum. Tutturdum. Nasıl becerdim? Top falso atıyor. Bunu öldürdük. Çak diye ışınlayıcıyla kaçtı. Bu da beni vursun bir kere. Vurdu bile. Hemen öldürelim. Çaça. Tabii bir ayağına vurma hasarı var. Bir de şuraya vurma hasarı var. Bu benim gibi. Headshot. Arabamız şekil. Hemen biniyoruz. Binemiyorum. Orada bir hata yapmışım. Yürüyerek gideceğim. Hemen patlattı. Yürüyerek gidelim. Evet arkadaşlar, boyumu küçülttüm. Arabaya bence sıyarım diyerekten. Evet, şu tuşa basınca evet. Uçu uçu. Yolu geri unuttum galiba. Şöyle gidecektim. Aşağı doğru he. Şöyle drift atalım. Ona he. Aşağı doğru oka basınca da iniyor. Paytak paytak. Arabanın tekeri kadar. Önce diyaloğa basayım. Kanala abone olmayı unutma. Unutmam, tamam. Öyleyse kazandın. Tamam, kazandım. Şah. Ve zafer diyor. Ve arkadaşlar yayınla dedim. Buradan onayla dedim. Dememiz gerekiyor yani. Buradan anonim olarak yayınla diyeceğiz. Mesela buradan atıyorum. Fıcı fıcı. Açıklama ne hakkında düşünüyorsunuz? Oyun amacı ne?
Böyle türlerini seçebiliyoruz. Tabii ki de ben oyunu mantıklı bir şekilde başlık yazıp falan yapmaya çalışıyorum da bunu arkadaşlar seçmeyeceğim için, yani bu daha oyun değil, size göstermeye çalıştım. Siz bunu sıradaki diyerekten oyununuzu yayabiliyorsunuz. Oyununuzu oluştur yerinden görüyorsunuz ve çok popüler oluyor ve hepinize buradan bye bye.